Arabacı, hazırlan. Gelin çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Zülfikar. Sağ olasın.
Validem. Sultanım. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama Safiye Sultan bir şey söyledi.
Ne söyledi?
Hünkârımız Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Yalan söylemiş. Ahmet ölmedi.
İnşallah. İnşallah sultanım. Ben de öyle düşündüm. Hünkârımızdan kati haber alana kadar saklanmamız şart. Acele edelim.
Orada birileri var, koşun! Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafta olabilirler, koşun! Çabuk! Birileri var, hadi hadi.
Acele edin sultanım. Acele edin. Hadi arabacı. Yürü. Gelin hainler. Gelin gafiller.
Şehzade Mustafa'yı hemen bulun. Diğer hiç kimse umurumda değil. Hepsinin hakkından gelin. Lakin Şehzade Mustafa sağ salim gelecek.
Şehzade Mustafa'yı al! Sultanım. Sultanım. Hadiseleri işittim. Sizi derhal korunaklı bir yere götürmem gerekiyor. Sultanım, bana itimat edebilirsiniz.
Hüdayi Hazretlerinin dergahına gidiyoruz.
İlk olarak oraya bakacaklardır. Daha içeri girmeden önümüzü keserler.
O vakit başka bir yere gidiyoruz. Kimsenin aklına gelmeyecek bir yere.
Sultanım, sipahiler yolda kıstırmış fakat kaçmayı başarmışlar.
Allah kahretsin siz beceriksizler. Yolları ve limanı kapatın. Her sokağa gireceksiniz. Tek tek evleri arayacaksınız. Gün doğmadan getireceksiniz bana şehzadeyi. Anladınız mı?
Emredersiniz.
Anne bak kimler geldi.
Sultanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buyurun. İyi misiniz?
İyi olacağız inşallah. Valide sultanımız, şehzadelerimiz. Bir süre burada kalmamız lazım.
Başımızın üstünde yeriniz var. Buyurun. Soluklanın.
Validem. Mehmed Giray sağ ol. Bu yaptığını asla unutmayacağım.
Estağfurullah. Sizi ve şehzadeleri korumak zorundaydım.